Evet, 10 TV Balıkesir YouTube kanalında yine yeni bir video ile beraber. Bu sefer de bir motosikletimiz var. Şu an KYMCO 250i serisi 2000 kaç modelde bu? 2015 olması lazım herhalde. Evet, tabii yanılmayalım.
2015 aynen. Aynen 2015.
2015 model. Evet, plakamızı da biz gösterelim. 10 plaka. Arkadaşlar bunun bir de kilometresi biraz yüksek ama 60 bine yaklaştı kilometresi. Biz aldıklarında 48 binlerde 50'ye yakındı. Şimdi böyle oldu. Evet, bu motoru arkadaşlarımız temizlediler. Biz de bu temizlik esnasında 250'lik bu arada 250 cc'lik KYMCO. Bunun servisi Mondial bakıyor arkadaşlar. Mondial firması bakıyor. Evet, KYMCO gösteriyoruz. Evet, su bazlı motorumuz. 250 cc. Evet, motoru da birazdan sesini duyarsınız. Arkadaşımız çalıştırır. Şu an siliyor, temizliğini yapıyor. Evet, üzerinde tabii ki şeyler var. Telefonluk var. Koltuğun içinde bir telefonluk var. Koltuğumuzda herhangi bir yırtı yok. Sonradan takılan bir tane arkalık var arkadaşlar. İçinde kaskı alacak kadar da bölüm var. Ayrıca öyle bir bölümü daha var. Evet, yakıtı çok güzel arkadaşlar. Evet, şöyle bir kapatıp arkadaşımız bir çalıştırırsa bir ses duyalım. Şeyi kapatalım. Evet. Evet, kapatalım bir. Evet, 10 TV YouTube kanalı takipçiler için yine bir motor bu sefer var. Daha önce arabaydı. Sonra bir ev yaptık. Evet, biraz kaldırırsak ayaklığı var. Kaldıralım. Evet, şöyle basalım. <laughs> Evet, açamadı. Arkadaş diyor ki niye açılmadı diye. Dur hemen. Onun tabii her usulü var. Ha, şimdi çalıştı. Tamam, bırakın ses dinleyelim. Evet. Tamam. Tamam, sesi dinliyoruz. Evet, kilometreyi ben bir daha göstereyim. Dediğim gibi kilometre şu an 59'larda arkadaş.
598
598 değil, 59 59.812 kilometre. Evet arkadaşlar, diyelim değil öyle.
diyelim.
Evet. Motorumuz bu. Fiyata gelince şu an fiyatı ses biraz verme. Fiyatı söylüyoruz. Şu an 17.500 liradan satışa kondu mu motor? 17.500 lira. Evet, 17.500 lira arkadaşlar bu motoru satıyoruz.
Kız gibi motor, kız gibi.
<laughs> Kız gibi diyor. Evet doğru, biz bununla İzmir'e falan gittik geldik. Balıkesir, İzmir.
Hiçbir sıkıntısı yoktur.
Hiçbir sıkıntısı yok. Su bazlı. Dediğim gibi su soğutmalı yani. Evet, motorumuzu ben böyle gösteriyorum.
Kız gibi motor.
Beyaz gelincik. Şöyle Emre Bey şöyle şey yapalım. 250. Bak, Sting 250i. Unutmayın. Ben modelini gösteriyorum.
Evet, vizesine gelince vizesi yeni yapıldı arkadaşlar. 2023'e kadar vizesi var. 2 yıllık oluyor çünkü. Yeni yaptığımız için. Evet, bu motoru 17.500 liraya satıyorlar. Motoru çek ileri. Emre binsin bakalım. Yavaş yavaş gidelim. Evet. Şöyle kenara. Çamura doğru değil. Şöyle alalım. Ha. Ha. Tamam. Orada dur bakalım Emre Bey. Biraz daha gel. Şöyle. Ha. Evet, motor böyle. Biz bunun koltuğunu koruyoruz. Korumalığımız var. Mecburen korumak zorunda. Çamurun içine girdin. Şöyle.
Dur, oraya geldi. Çekil oradan.
Ha. Evet, tamam, dur. Frenlerimiz ABS değil. Onu da söyleyelim. Ayaklığını indir.
Ayakla indirdiğimizde motor durur.
Tamam. <laughs> Evet, motor durur. O her motorda var. Ay, koltuğu açar mısın bir? Koltuğu nasıl açacağını biliyorsun. Evet, bastır. Öyle koltuğu. Hayır, onu şey yap, basılı tut. Evet arkadaşlar, koltuğumuzu açtığımız zaman görüyorsunuz. Bir tane kask koyma yerimiz var. İçinde biz kendim evet, bu da hediyesi olsun size.
Kaskı da göster Kadir Bey. Kaskı da göster.
O kas benim. <laughs> O kas benim. Evet. Brandası hediye arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ondan sonra bakın bunun kendine ait bir tane daha telefon tutucusu ve şarj yapıyor burası. Ayrıca bak şarj yeri var burada. Bir tane. Evet. Dediğim gibi böyle bir motor. Şu an kaskı tekrar koyalım. Evet, bir kask buraya alıyor. İsteyen olursa. Bir tane de arkaya koyabiliyoruz. Evet. Motorumuz bu.
Alana hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Öyle mi diyorsun? Evet.
Öyle diyorum.
Alana hayırlı uğurlu olsun diyormuş. Biz motoru bir daha yıkadık. Ben şöyle bir kez daha göstereyim. Ha bu arada motorun birkaç tane daha şeyini söyleyeyim. Sonradan yaptırdığımız selektörler var. Bakın neydi bunun adı? Çakarlar diyoruz.
Çakarlar.
Çakarlar beyazdır bunlar.
Çakarlar var orada.
Bunlar beyaz.
İki tane çakar var orada.
Evet, beyaz iki tane çakar var.
Beyaz çakar.
Evet. Evet, motorumuz bu. KYMCO. Kayınço da diyorlar bu motora. KYMCO. Mondial servisi bakıyor. Bu motora şu an daha önce Yamaha servisleri de bakmıştı. Ama şimdi Mondial almış üstüne. Evet, koltuk döşemesinde herhangi bir yırtık, çatlak vesaire yok. Evet. Biz zaten şey yapıyoruz. Şimdi korumalığımız var. Onu koyacağız üstüne. Bunu da biz yeni taktırmıştık. 300-350 lirayı falan bulmuştuk. Şunu da ben sonradan yaptırmıştım.
Evet. İrtibat telefonunu da söyleyelim mi?
0541 434 90 40.
Yok. Evet, söyledi. 0541 434 90 40. 10 TV YouTube kanalı, Balıkesir YouTube kanalında takipçilerimize bu motoru sunmuş olduk. Alana şimdiden
Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
evet.